Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft bir nokta yedi nokta on Survival'da Survival'ın ilk bölümündeyiz. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeyim? Evet, başladık. Bonus chest'ten akasya ağacı çıktı, meşe odunu çıktı, elma ve bir kazma. Kötü bir yerde durmuş. Etrafında meşale falan olurdu. Şöyle karşıya bir geçebilirsem koyunları çabucak öldürmek istiyorum. Şöyle koşalım. Hay ben senin. İyi ki yanında kazmam var. Şimdi ne yapacağım? Şöyle birkaç cobblestone kazalım. Bunu da sallayalım gitsin. Karşıya şuradandı. Evet, neredeler? Burada bir kendime bir de at, at alabilirim. Ama daha semerim yok. Şöyle. Yünüm nerede? Burada. Buna havadan zıplayıp vuracağım. Güzel. Şimdi direkt ağaç kesmeye gidelim. Hayır. Ağacı direkt tahtadan yapmak istemiyorum. O yüzden şurada yakınlarında zıplamakla uğraşamayacağım. İşte. Üç tane yap, kazmam yeterli. Bayağı bir kazayım. Kazmam kırılana kadar.
Evet. Şimdi bir, hemen şundan bir crafting table acele edelim. Şöyle sekiz tane stick. Ne ettim be araba. Pat pat. Yani bizim burada pat pat deniyor buna. Ha, güzel. Şu kolları alıp gidelim. Arkadaşlar ben bir harita oynadım. O kadar çok kömür var ki. Anında iki stack artı elli beş kömür oldu. O kadar çoktu. Nasıl bir haritaya geldiyse. Bir tane kesin kazmam kırılacak. Evet. Güzel, burada çıkma yeri varmış. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ha, demir varmış. Demirleri alıp gidelim. Güzel. Kazmamı da yaptım. Etraftan biraz cobblestone. Cobblestone'ları şöyle alalım. Şu kolları da alalım. Şuradan çıkarmayayım. Artık taşı, taşı kazmak için güvenli bir yer bulmak zorundayız. kırk sekiz tane yeter. Akasya ağacı falan var. Kesin yakınında da bir köy vardır. Kaktüs, ölü bitki, şeker kamışları.
Almayacağım. Şu an lazım değil. Akasya. Çölün ortalarına doğru, doğru olur benim bildiğim kadarıyla. Şöyle yardıralım. Domuz mu sesi var diye bir ses geldi. Bir kaktüs alacağım. Etrafta var. Bir tane de zarar gelmez. Ama bana iki tane lazım. İşi çöp yapacağım eve. Yani boşa duran şeyleri çöp atacağım. İyi ki yanında yün var. Belki piramit falan buluruz. Chestlerini alırız. Çok kasıyor. Şeker kamışlarını alacağım. Şu akasyanın tahtalarıyla kullanalım. Çabuk şurada bir yerde yatağımızı kuralım. Uyusana. Evet. Geri alalım. Seni de geri alalım. Bir village bulursam iyi olur. Hem onların ekinleriyle beslenmiş olurum. Onların ekinlerini alırım. Hem de onların evinin birini alırım. Arkadaşlar bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.